Merhaba arkadaşlar. Feride'nin Renkli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün iftar sofralarının vazgeçilmezi güllaç yapıyoruz. Tencereye 1,5 litre süt, 2 su bardağı toz şeker ilave ediyoruz. Şekerlerin erimesini bekliyoruz. Parlak yüzeyi üst tarafa gelecek şekilde bir adet güllaç yaprağını tepsimize koyuyoruz. Ilık süt ile ıslıyoruz. Bu işlemi 5. kata gelene kadar yapıyoruz. 5. katın üzerine 1,5 su bardağı çekilmiş fındık serpiyoruz. Üzerine tekrardan güllaç yaprağını koyup ıslıyoruz. Bu işlemi 5 kat daha yapıyoruz. Güllacımız hazır. 1 saat buzdolabında dinlendiriyoruz. İftar sofralarının vazgeçilmezi güllaç çok pratik ve çok hafif. Herkese tavsiye ediyorum. Afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.